Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere buradan sizlerle gerek kademeli emeklilik konusunda gerek staj çıraklık konusunda son bilgileri paylaşmaya çalışıyoruz. Ve özellikle medyada ne kadar çok bulunursa bu konular mecliste de o kadar gündemde olacak. AK Parti iktidarında da Milliyetçi Hareket Partisi ile beraber Cumhur İttifakı'nın içinde de bu konu o kadar gündeme gelecek ki gün gelecek mecliste tıpkı EYT'de olduğu gibi bir yasa çıkacak. Kademeli emeklilik meselesi, staj çıraklık sorunlarının hepsi giderilecek. Bakın Sayın Arzu Çerkezoğlu, DİSK Genel Başkanı, katıldığı haber programında hem kademeli emeklilik meselesini hem staj çıraklık meselesini o kadar net bir şekilde bu sorunun çözülmesi gerektiğinden bahsetmiş, neden çözülmesi gerektiğinden bahsetmiş, nasıl çözülmesi gerektiğinden bahsetmiş. Gelin beraber dinleyelim. Gerçekten çok iyi konuşmuş ki bu konular hep dediğimiz gibi ne kadar çok gündem olursa o kadar çok çözüme yaklaşacağız arkadaşlar.
Tabii ki her dönem sosyal güvenlik sisteminde, diğer bütün sistemlerde belli değişiklikler, iyileştirmeler yapmak şarttır.
Olmak zorunda.
Tabii ki devlet sosyal güvenlik sisteminde, emekli sisteminde bir takım hükümet değişiklikler yapar, iyiye doğru adımlar atar ama bu var olan hakları geriye götürecek bir düzenleme olamaz. Sosyal güvenlik sisteminde yapılması gereken şey bütün çalışanların belli bir süre sonra emekli olması, emekli olabilmesi. Biliyorsunuz şu an çok sert bir düzenleme yapıldı. Kademeli emeklilik bekleyenler var, staj çıraklık sigortası mağdurları var. Tabii ki düzenleme yapılabilir ama adil bir geçiş sistemi olmalı, kademeli bir geçiş sistemi olmalı. Hepimiz emekli olabilmeliyiz belli bir süre çalıştıktan sonra ve emekli olduktan sonra da son nefesimize kadar insanca yaşayacağımız bir ücret hepimizin en temel yurttaşlık hakkıdır. Devletin de bunu sağlamak görevidir, sorumluluğudur hükümetlerin. Şu an Sosyal Güvenlik Kurumu'na ayrılan pay bütçeden giderek daha düşürülüyor. Oysa Sosyal Güvenlik Kurumu'na bütçeden ayrılan payın artırılması ve bütün emeklilerin insanca yaşayabileceği bir ücrete kavuşması mümkündür. Emekli aylıkları bu şekilde düzenlenmelidir. Yapılması gereken düzenleme işçiyi, emekçiyi, emekliyi insanca yaşatacak, çalışma koşullarımızı, yaşam koşullarımızı ileriye götürecek düzenlemeler olmalıdır. Bunun olanakları da vardır, bunun bütçesi de vardır. Yeter ki adil bölüşelim, yeter ki istensin, niyet olsun.
İstensin. Niyet olsun.
Tercihler adalet yönünde, bu ülkenin 86 milyon insanını insanca yaşatmak yönünde şekillensin tercihler, politikalar. Bizim mücadelemiz de budur.